Молодец. <laughs> Молодец.
Uşak'ın neresi? Merkez.
Привет.
Mod arkadaşım. Arada şu pinli şeyleri geçsen başka yerlere de.
Kuru fasulye.
<laughs> Boşuna mı mod yaptım falan. Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Evet. Dobry вечер. Türkiye'de mutlu musun?
Evet. Türkiye'de daha mutlu mutluyum.
Mutlu.
Evet.
Explain more.
Bilmiyorum. Neden ama Rusya'da ben çok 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 stres stres stresli stresli bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada Türkiye'de daha iyi. Daha mutluyum.
Hangi semt? Uşak merkez. Burcumuz ben yengeç, eşim balık. R- Bir arkadaş röportajın bir şeyler diyor ama anlamadım.
Ne?
Bilmiyorum.
Merhaba.
Yunanistan'a selamlar.
Yunanistan merhaba. Yabancı konuşana sende
Yabancı konuşsana sen de. Ben konuşurum da e, şu an yayındaki herkes Türk olduğu için sıkılırsınız arkadaşlar. Yoksa biz hep İngilizce konuşuyoruz zaten. Bazen Rusça. Hola.
çocuk yok.
<sighs> Ладно, они хотели, чтобы я говорю по-русски.
Uf, uf. Говори.
Я говорю уже, но не знаю, что сказать.
Ну вот они спрашивают, есть ли у нас дети.
Дети нету.
Нету? А почему нету?
Не знаю. Evet, bu şekilde konuşabiliyoruz arkadaşlar. Rusça, bu Rusçaydı şu an.
Я, я з-
Не знаю, что.
Да и-
Милый.
Ты милый.
Да. İş bilgisayardan çalışacağım.
А, это, это, я думаю, это я милая.
Da.
Я думаю, это я милая.
Sevgilisi miyiz? Eşim. Evliyiz. Ama çok tatlısınız. Teşekkürler. Rusça zor arkadaşlar. Ee,
Rusça zor, evet, bu doğru. Rusça zor.
baya, bayağı sıkıntılı bir dil. Kopyala yapıştır yaptım abi, sizi çok seviyorum.
Uf, çocuklar.
Ya, ya eyvallah. Fake.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Здравствуйте. <clears throat> Herkes de Rusça yazmaya başladı ha. Beğenelim yayını, takip yapalım lütfen.
Nur ve Zehra çok teşekkürler. Eyvallah. Em, hayırlı kandiller.
Ben de Özbekçe bilmiyorum.
İyi yayınlar, teşekkürler. E ben hedef koydum, bir işe yaramadı. Nermin hedef koy diyorlardı. No.
<laughs> Someone wanted to talk to us.
Fatih teşekkürler.
Çok teşekkürler. Fatih.
B teşekkürler. Papa что?
Что, папа?
Mama papa где в Россия?
Мои мама и папа в России.
Da çok tatlısın. Eyvallah. Selamlar.
Э, в интернете. Мы учили английский.
Zilan teşekkürler. beş. Saymaya devam edecektim. Kaldı. Fatih.
Fatih. Merhaba Fatih.
Neden cevap vermiyorsunuz? Gördüğüm kadarıyla cevap veriyorum arkadaşlar.
Ben hiçbir şey göremiyorum bu yüzden. Çok pardon. Rüyam ve Semra teşekkürler.
B teşekkürler.
B, of, çok teşekkürler.
on.
Eh.
Sevdik seni Hakan kardeşim. Eyvallah. Çok tatlı.
Hayırlı, I forgot the word. Kandiller. Hayırlı kandiller.
Evet.
Hepsi, hepsine, how to say that? To everyone.
Herkes.
Her, herkes hayırlı kandiller.
İyi akşamlar gençler. İyi akşamlar. Yayın düşüyor arkadaşlar. Beğeni, takip lütfen. Sorum ablaydı. Görmedim. Tekrar yazabilirsin. Sen kardeşim hep saygınlığını kondun. Eyvallah. Ama şey şeye takıldım.
Çok teşekkürler.
Bugünkü attığımız o videoya bazıları tepki göstermiş. Yok işte seviyeni düşürme, şöyle yapma. Eğlenceli bir video arkadaşlar. Bunun bir şeyi yok bence yani. Don't care.
Çok teşekkürler.
İnternette tanıştık. Eşin çok güzel. Teşekkürler. Canım benim. Hmm.
Fatih ve Gamze teşekkürler.
Teşekkürler arkadaşlar. Alev Nur teşekkürler.
Of. Çok hızlı, çok hızlı. Merhaba.
Arkadaşlar Işıl konusu konuşmak istemiyorum artık. Bir haftadır baydım. Hatta Fatih Işıl kelimesini yasaklayabilir misin ya?
Gamze teşekkürler. Yocan.
Eyvallah.
Senin ayağın.
Hayırlı kandiller.
Bakın C E O oraya mesaj yazıyor. Onu okursanız o cevapları, yani sürekli sorulan soruların cevaplarını yazıyor oraya. Uşak Merkez bir dil uygulamasında tanıştık. Ayağım çapa makinesine kaptırdım. iki bin on altıda oldu. Mesajın devamını görebiliyoruz mu? Göremedim. Ben yirmi altı yaşındayım. Eşim yirmi dört. Ben yengeçim. Eşim balık.
<laughs>
Evet.
Her
Beyaz Işık teşekkürler. Gamze teşekkürler. Albina Ahis teşekkürler.
Albina çok teşekkürler. Fatma teşekkürler. Sağ ol.
Ben de çapa makinesi işte o.
Ne?
Bende de var çapa makinesi, geçmiş olsun. Dikkat et. Sıkıntılı bir makine. Nerelisiniz abla? İşte o.
Hı?
Eşim Rus.
Evet, ben Rusum.
Nazlıcan teşekkürler. Nurullah teşekkürler.
Of. Of.
Yayın hep açın. Yani açabildiğimizce açıyoruz.
Bozkurt hediyeler için çok teşekkürler. Eyvallah. Aa, çok teşekkürler. Hep, hepiniz e, hayırlı kandiller. Kandiliniz mübarek olsun. Botan çok teşekkürler.
Bravo yenge.
Bu zor.
Teşekkür etsene. Bravo. Aferin, like aferin. Tamam. Güler Bozkurt teşekkürler.
Hı? Что?
Niçin?
Da.
Talk.
Tamam. Kandiliniz mübarek. Kardeş sen da, yengem bak. Çok çok hızlı, çok hızlı.
Kral görüşürüz C E O. Kendine dikkat et.
Çok hızlı. Çok hızlı. Hepimiz hayırlı kandiller. Kandilleriniz e, mübarek olsun.
Kandiliniz mübarek olsun.
Evet, kandiliniz mübarek olsun. Çok hızlı.
Of, kardeş, sizi çok seviyorum. Çok teşekkürler. Selam gençler, sizin de e,
Adana'dan selamlar. Adana'ya selamlar. Esra
Zeri, Zerin çok teşekkürler.
çok güzelsin ya. Teşekkürler. Selam abi, nasıl gidiyor? İyiyim, sen nasılsın? Sizin de kandiliniz mübarek olsun. Eyvallah. Zerrin teşekkürler.
İnternette tanıştık. Fransa, Fransa selam. Çok güzel. Çok teşekkürler.
Ya ben çok ağladım. Neden? Ağlamayalım ya. Hayırlı kandiller şeref. Kad Kadri evliyiz.
Evet, evli, ev, evlimiz, evliyiz.
Hı hı.
<sighs> Hayırlı Aa, Mersin selam.
Kaç yıldır birliktesiniz? İki buçuk.